Hoş geldiniz. Bu videomuzda Trendyol'da hızlı satıcı rozeti ve başarılı satıcı rozeti nasıl alınır? Sağlamamız gereken koşullar nelerdir? Ve bu satıcı rozetlerinin satışlarımız üzerine olan olumlu etkilerinden bahsedeceğiz. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden masa üstünde neler yapmamız gerektiğine bir göz atalım. Trendyol satıcı panelinin ana sayfasındayız şu an. Üst menüde en sağda gelişim merkezi sekmesi var arkadaşlar. Bu sekmeye tıkladığımızda hedefler ve seviyeler ve satıcı rozetleri olmak üzere iki alt sekme açılıyor. Öncelikle hedefler ve seviyeler sekmesine tıklayalım. Gördüğünüz gibi burada 5 farklı satıcı seviyesi görüyoruz. Başlangıç, bronz, gümüş ve benim de şu an içerisinde bulunduğum altın seviye ve son olarak elmas seviyesi olmak üzere 5 seviye mevcut. Bu seviyelerde ilerlemek için bildiğiniz gibi puan toplamamız gerekiyor. Burada işte Trendyol'un eğitimleri oluyor. Bu eğitimlere katıldıkça puan kazanıyorsunuz. Yine aynı şekilde mobilden, yani telefonunuzdan her Trendyol satıcı paneli uygulamasına girdiğinizde puan kazanıyorsunuz. Kampanyalara dahil oldukça, indirim oluşturdukça, kupon oluşturdukça yine puan kazanıyorsunuz. Burada benim tavsiyem şu olacaktır arkadaşlar. Elinizden geldiğince bu konularda aktif olmaya dikkat ederseniz faydalı olur. Örnek olarak mesela bir kampanya var diyelim. Burada kampanyaya tüm ürünlerinizle katılamıyorsunuz diyelim veya işte o fiyatlar size uymuyor. Formaliteden de olsa tek ürünle dahi o kampanyaya dahil olmanızı öneririm. Çünkü Trendyol kampanyaya kaç ürünle katıldığınıza bakmıyor. Kampanyaya katılmış mısınız, katılmamış mısınız bunu dikkate alıyor. Dolayısıyla tek ürünle dahi kampanyaya dahil olduğunuzda size oradan bir puan aktarımı yapıyor. Şimdi bu puanlar ilerleyen dönemde ben öyle tahmin ediyorum çok daha önemli hale gelecek ve puanı yüksek olan satıcılara burada Trendyol daha büyük avantajlar sunmaya başlayacak diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla burada puanlarınızı arttırıp satıcı seviyenizi de mümkün olan en üst mertebeye taşımanızda fayda var. Bu puanlar ve satıcı seviyelerinin önemine birazdan zaten değineceğiz. Hemen yine gelişim merkezinin altındaki satıcı rozetleri sekmesine tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi başarılı satıcı rozeti ve hızlı satıcı rozetleri yer alıyor. Üst kısımlarda gördüğünüz gibi bu rozetlerin bize sağlayacağı avantajlardan bahsediliyor. Yine alt kısma geldiğimizde bu rozetlere sahip olabilmemiz için sağlamamız gereken koşulları anlatıyor. Burada görebileceğimiz gibi arkadaşlar zaten hızlı satıcı ve başarılı satıcı rozetlerinde sağlanan avantajların ikisi her iki rozette de ortak. Birincisi filtre, buybox, mağaza gibi alanlarda müşterinin satıcıyı kolayca filtreleyebilmesi diyor. Yani bu rozetlere sahip olduğumuzda, herhangi birine sahip olduğumuzda müşterilerin bize ulaşması demek ki kolaylaşıyor.
İkincisi de tabii ki bu rozetlere sahip olan satıcıların daha fazla satış şansı yakalaması. Yani normal müşteriler bize ulaşması kolaylaşıyorsa satış şansımız da doğal olarak artar. Bunlara ilave olarak başarılı satıcı rozetinde iade kargolarda barem altı desteği sunuluyormuş. Başarılı satıcı rozetinin avantajlarına geldiğimizde ilk olarak Trendyol'da en az bir yıldır satış yapılması gerekiyor. Buna zaten yapılabilecek bir şey yok arkadaşlar. Eğer yeni satıcıysanız zaten bir yılınızın dolmasını bekleyeceksiniz. İkinci koşul olarak satıcı mağazasının yayınlanması gerekiyor. Burada hemen yan taraftaki mağaza yönetimi kısmına tıkladığımızda mağaza sayfamızı düzenlemek için olan ekran geliyor. Gördüğünüz gibi benim burada sayfamı yayınla butonum pasif durumda ve hemen yanında yeşil tik işareti var. Güncel versiyon yayındadır diyor. Eğer burada siz gerekli düzenlemeleri daha önce yapmadıysanız bu düzenlemeleri yapmanız için sizi zaten yönlendiriyor. Bannerlarınızı, öne çıkan ürün listelerinizi oluşturmanızı istiyor. Bu işlemleri tamamladıktan sonra sayfamı yenile butonu zaten aktif oluyor. Bu kısımdan sayfamı yayınla diyerek sayfanızı yayınlayabiliyorsunuz. Üçüncü koşul son 6 aydaki ihlal puanınızın 12'den az olması gerekiyor. İhlaller butonuna tıkladığımızda ihlal puanımızı görüntüleyebiliyoruz. Zaten burada da yazdığı gibi 12 ihlal puanına ulaşırsak hem başarılı satıcı rozeti alamıyoruz hem de mağazamız 2 gün süreyle kapanıyormuş. Dolayısıyla ihlal almamak önemli. Yine dördüncü koşul son 6 ayda ürün değerlendirme puanımızın 4,5 üzerinde olması gerekiyor. Beşinci koşul son 6 ayda ortalama satıcı puanımızın 4,5 üzerinde olması gerekiyor. Altıncı koşul son 6 ayda satıcı puanımızın 9'un üzerinde olması gerekiyor. Yedinci koşul son 6 ayda en az 1000 adet sipariş teslimi yapmış olmamız gerekiyor. Bu zaten çok makul bir rakam. İşte 6 ay 180 gün yapar. 1000 sipariş, yani günde 5-6 sipariş teslimi dahi yapsak bu koşulu rahatlıkla herkes sağlayabilir diye düşünüyorum. 8. ve son koşul gelişim merkezinde gümüş veya üzeri seviyede olunması. Biraz önce zaten bu satıcı seviyelerine değinmiştik. Burada en azından gümüş seviyeye ulaşmış olmamız gerekiyor. Yani en azından 15.000 satıcı puanına ulaşmalıyız. Bu puanları nasıl toplayabileceğimize de biraz önce değinmiştik. Bence buradaki satıcı seviyeleri ve puan baremleri ilerleyen süreçte güncellenecek arkadaşlar. Burada topladığımız puanlar ve ulaştığımız satıcı seviyeleri daha büyük önem kazanacak.
Başarılı satıcı rozeti için sağlamamız gereken koşullar bu şekilde. Bir de hızlı satıcı rozeti için hangi koşulları sağlamalıyız ona bakalım. İlk olarak son bir ayda en az 150 sipariş teslimi yapmış olmamız gerekiyor. Yani yine günlük 5 siparişe denk geliyor. Son derece makul bir rakam denilebilir. İkinci koşul, son bir ayda gelen siparişlerin %90'ını 24 saatten kısa sürede teslim etmemiz gerekiyor ki bu zaten çok normal. Çünkü hızlı satıcı rozeti alacağız. 24 saat içinde gelen siparişlerin %90'ını kargoya teslim etmiş olmamız gerekiyor. Üçüncü koşul, ürünlerimizin en az %90'ını hızlı teslimat etiketi tanımlamış olmalıyız. Şimdi bu işlemi nasıl yapacağız arkadaşlar? Hemen onu görelim. Ürün sekmesinin altından ürün listemizi açıyoruz. Ve burada tabii ki tüm ürünler seçiliyken Excel ile indir butonuna tıklıyoruz. Burada ürünlerimiz Excel halinde hazırlanıyor. İşlem bittiğinde üzerine tıklayarak tablomuzu indirip açıyoruz. Listenin sağ tarafına doğru ilerleyip AB sütununa geliyoruz arkadaşlar. Burada sevkiyat süresi kısmını 1 yapıyoruz. Sevkiyat tipi kısmına da hızlı teslimat yazıyoruz arkadaşlar. Ve bu iki hücreyi, yani 1 ve hızlı teslimat yaptığımız bu iki hücreyi kopyalayıp A ve C sütunları boyunca olan tüm hücrelere yapıştırıyoruz. Daha sonra bu dosyamızı masa üstüne kopyalıyoruz. Tabii ki bu söylediğim gerçekten ürünlerini 24 saat içerisinde kargolayabilecek olan arkadaşlar için. Yani dropshipping yapıyorsanız sizin tedarikçiniz işte 2 günde 3 günde ancak ürünlerinizi kargoluyorsa bu size uymaz. Ama stoklu çalışıyorsanız 24 saat içerisinde ürünlerinizi kargoya teslim edebilir durumdaysanız bu işlemi yapmanızı öneriyorum. Yine ürün sekmesi altındaki toplu ürün işlemlerine tıklıyoruz. Şablon indir ve şablon yükle kısmı var. Burada şablon yükle bölümüne tıklıyoruz. Burada şablon tipi seçmemiz gerekiyor. Ürün bilgisi güncellemeyi seçiyoruz. Şablon yükleye tıklayıp biraz önce masa üstüne kaydettiğim Excel'imi yüklüyorum. Burada tabii ben sadece kargo süresini ve teslimat tipini güncelledim ama siz farklı güncellemeleri de bu alandan toplu şekilde aynı şekilde gördüğünüz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi 11.000 ürünüme toplu bir şekilde ben hızlı teslimat tanımlamış oluyorum bu şekilde. Burada tabii ben sadece ürünlerin kargoya teslim süresini ve teslimat tipini güncelledim ama siz aynı şekilde başka güncellemek istediğiniz bilgiler varsa onları da güncelleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben 11.000'e yakın ürünümü bu şekilde kolayca güncelledim. Siz ihtiyaç duyduğunuz diğer bilgileri de aynı şekilde bu bölümden bu şekilde güncelleyebilirsiniz. Hızlı satıcı rozeti almak için hızlı teslimat tanımlamamızı da yaptığımıza göre son koşula geçebiliriz. Son koşul termin gösterim izni ve tahmini teslimat süresi gösterim izni verilmesi diyor. Burada izinler butonuna tıkladığımızda zaten görüyorsunuz ben daha önce bu izinleri vermişim. Eğer siz vermediyseniz bu izinleri vermeniz gerekiyor. Trendyol satıcı rozetlerinin sağladığı avantajlar ve bu rozetlere sahip olmamız için yerine getirmemiz gereken koşullar bu şekilde arkadaşlar. Yani satışlarımıza olan olumlu etkisinden daha fazla bahsetmeye gerek yok öyle sanıyorum. Birincisi müşterilerin bizlere ulaşması kolaylaşıyor. İkincisi de müşteriler bize ulaştıktan sonra bizden alışveriş yapmayı tercih etmeleri de kolaylaşıyor. Çünkü siz ürünlerinizi standart bir şekilde listelediğinizde tahmini teslimat süresi 2-3 gün aralığında görünüyor ama hızlı teslimatı zaten tanımladığınızda 24 saat içerisinde kargoda diyor. Şimdi burada alıcılarla bir empati yaptığımızda siz hangi satıcıdan ürün almayı tercih edersiniz? Veya işte başarılı satıcı rozeti olan bir satıcıdan daha gönül rahatlığıyla alışveriş yaparız hepimiz. Dolayısıyla bu rozetlere sahip olmakta fayda var. Ama tabii şöyle oluyor, herkes tam zamanlı olarak Trendyol'la ilgilenemiyor. Bazı insanlar bu rozetleri almak için yerine getirilmesi gereken koşulları zaman darlığından dolayı yerine getiremiyor. Ben de onlara faydalı olabileceğini düşündüğüm için videoyu hazırlamak istedim. Umarım faydalı olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.